Fuardaki yolculuğumuzda şimdiki durağımız Cevahir Ev Gereçleri. Haberin detayları için fuara gidiyor ve sözü arkadaşımız Cebrail Rufaioğlu'na bırakıyoruz.
17. Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı'nda 36 yıllık bir geçmişe sahip olan Cevahir Ev Gereçleri firmasının standını ziyaret ettik. Firmanın kurucu ortaklarından Çağatay Kır'la birlikteyiz.
Cevahir firması babam Levent Kır tarafından 1985 yılında kurulmuş bir firma olarak Türkiye pazarına imalat sektöründe özellikle sandalyeli merdivenle ön plana çıktı. Bunun haricinde mobilya ve metali de birleştirerek çok farklı portatif ürünler yaptık. Katlanır karyola, çamaşır kurutmalı, ütü masasıyla başlayan imalat sürecimiz bugün 400'e yakın ürünle müşterilerimize hizmet vermeye devam etmektedir.
Çağatay Kır, firmanın ürün yelpazesi hakkında şu bilgileri veriyor.
Cevahir Ev Gereçleri olarak bütün evlerin kullanılacağı tamamlayıcı ürünlere sahibiz. Bununla ilgili evlerde kullanılan alanların geniş olup olmaması burada çok fazla önemli değil. Çünkü kullanmış olduğumuz ürünler daha fazla hem portatif ürünler hem de her evin boyutuna göre rahatça kullanabilecekleri ürünler insanların ve çok fazla ürün yelpazemiz geniş. Mesela işte ayakkabılıklar, portmantolar, vestiyerler, üniteler, TV üniteleri, bilgisayar masaları gibi pek çok kategoride farklı farklı seçenekler sunuyoruz müşterilerimize.
Müşteri memnuniyetini ön planda tutan firma, satış sonrası hizmetlere büyük önem veriyor.
Cevahir Ev Gereçleri olarak 36 yıllık bir firma olarak şöyle söyleyebilirim. Üretim kalitesi olarak her zaman birinci sınıf malzemeyi kullanıyoruz. Eğer herhangi bir problemle karşılaşılırsa bu durumda da gerekli olan hizmeti, servis hizmetini verebiliyoruz. Çünkü imalatçı olduğumuz için her türlü soruna cevap, çözüm bulabilecek kapasiteye sahibiz.
Firma, iç pazardaki başarısını yurt dışı pazarlara da taşımayı hedefliyor.
Bu başarıyı yurt dışında pek çok farklı ülkede dalgalandırmak istiyoruz. Firmamızı, ülkemizi daha fazla yerde temsil etmek istiyoruz. Bunun için gerekli altyapıya sahibiz. İhracatta gelebilecek olan her türlü talebe karşılık ihracat birimimizi kurmuş bulunuyoruz ve her türlü ihtiyacı karşılayacak gerekli altyapıya sahibiz.
İhracat hedefleriniz hangi ülkeler?
İhracat hedeflerimiz başta Avrupa ülkeleridir. Bunun yanında Balkan ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri ve Afrika ülkeleri başlıca hedeflerimiz. Cevahir Ev Gereçleri olarak fuarlara katılmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki fuarları takip edeceğiz. Yatırımlarımızı bu yönde sürdüreceğiz ve umarız yurt dışı pazarına fuarlar sayesinde adım atarak daha da fazla, daha da uzak yerlere, daha fazla müşteriye ulaşabiliriz.